Günaydın, bugün yirmi yedi Mayıs Pazartesi. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika ekonomisine ilişkin güçlü gelen veriler, şahin Fed tutanakları geçtiğimiz hafta risk iştahını olumsuz etkilese de, teknoloji hisselerindeki alışlar hisse piyasalarında düşüşü sınırladı. Fed'den Eylül'de faiz indirimi beklentilerinin gerilemesine paralel dolar endeksi ve Amerika tahvil faizleri haftayı yükselişte kapadı, ons altında satışlar etkili oldu. Nvidia'nın güçlü gelen sonuçları sonrası teknoloji hisselerinde alışlar kuvvetlendi, Nasdaq endeksi haftayı yeni bir rekorla tamamladı, S and P beş yüz endeksi Cuma günü yüzde sıfır nokta yetmiş, Nasdaq endeksi yüzde bir nokta on yükseldi. Hafta başında Amerika piyasaları resmi tatil nedeniyle kapalı olacak, ayrıca bugün İngiltere, Londra piyasaları da kapalı. Çin'de ekonomiye sağlanan teşvikler sonrası sanayi şirketlerinin karlarında son aylarda gözlenen artışın sürdüğü gözleniyor. Asya borsaları Cuma günkü satışlardan sonra yeni haftaya pozitif başladı. Amerika endekslerinde vadeli tarafta Asya işlemlerinde haftaya başlarken yatay seyrediyor, Avrupa borsalarının da Cuma günkü seviyelerde yatay, hafif yukarı açılması bekleniyor. Amerika'da bu hafta piyasalar için büyüme verileri ile kritik çekirdek kişisel tüketim harcamaları P C E verileri önemli olacak. Ayrıca Amerika'da hafta ortasında beş kitap raporu açıklanacak. Euro bölgesinde Cuma günü tüfe verisi bulunuyor. Türkiye'de ise bugün Mayıs ayı reel kesim, hizmet sektörü güven endeksi ve kapasite kullanım oranı verileri gelecek. Perşembe Nisan ayı dış ticaret dengesi, Cuma büyüme verisi bulunuyor. Borsa İstanbul ise geçtiğimiz haftayı rekor seviyeleri gördükten sonra gelen realizasyon amaçlı satışlarla tamamladı. Hafta içinde banka ve holding hisseleri öncülüğünde Türk lirası bazlı yeni tarihi zirve olan on bir bin seksen sekiz seviyesine kadar yükselen BIST yüz endeksi haftayı on bin altı yüz yetmiş altı seviyesinde, haftalık bazda yüzde sıfır nokta otuz bir yükselişte kapadı. Cuma günü endekste eksi yüzde bir nokta sıfır yedi değer kaybı yaşandı. Teknik olarak bakıldığında Borsa İstanbul'da yükselen trend ara düzeltmelerle sürüyor. Piyasa üzerinde geçtiğimiz hafta etkili olan son satışlardan sonra endekste yukarı momentumda önemli bir bozulma bulunmuyor. Borsa İstanbul'un yeni haftaya hafif yukarıda başlamasını bekleriz. Hafta başında ara destek noktaları olarak on bin altı yüz otuz ve on bin beş yüz seviyeleri önemli olacak, ara direnç noktaları olarak on bin sekiz yüz on ve on bin dokuz yüz yetmiş seviyelerine bakılabilir. Hisse tarafında ise teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Akbank, Doğan Holding, Ereğli Demirçelik, İş Bankası C, Mavi Giyim, Sabancı Holding, Turkcell, Ülker, Vestel Beyaz Eşya hisseleri takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.